Değerli dostlarım, herkese merhabalar. Hayırlı akşamlar dileyerekten başlıyorum. Umarım iyisinizdir. Ekranımızdaki standart yasal uyarıları gördünüz. Almak, satmak, tutmak tamamen sizlere ait değil. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi, beğeni, yorumları ihmal etmeyelim değerli dostlar. Katıla dahil olarak istediğiniz hisse, emtia, kripto para teknik analiz çalışmasına sahip olabilir, faydalanabilir. Ve yine katıl özel videolardan faydalanabilirsiniz değerli dostlar. Bir diğer husus, Binance borsası referans kimliğimi bırakıyorum. %10 komisyon indirimiyle de buraya kaydınızı olabilirsiniz değerli dostlar. Akbank'la başlıyoruz. Hemen Akbank açalım değerli dostlar. Evet, Akbank hissemiz, grafiğimizi sıfırlıyoruz. 4 saatlik grafik üzerinde baktığımız zaman tüm hareketli ortalamanın altına sarkmış durumdayız. Dikkat diyoruz arkadaşlar. Burada geri çekilme durumu söz konusu. Teknik satış gelmiş durumda. Onaylı bir satış durumu söz konusu. Şimdi 4 saatlik grafikte baktığımız zaman tamam, bir geri çekilme potansiyelimiz var arkadaşlar. Tüm hareketli ortalamanın altında olmamız, ana desteğin kırılması tabii ki bir sıkıntı. Ama bir diğer husus, ben bu hisseye haftalık baktığım zaman değerli dostlar haftalıkta da diplerde görüyorum. Yani benim beklentim burada yukarı yönlü güzel bir hareketin geleceği noktasında. Tabii ki burada bir geri çekilme ve bu şekilde bir hareket beklentim söz konusu arkadaşlar haftalıkta. Ama 4 saatlik, şöyle 2 saatlik yani grafiklerde bir haftalık, bilemedin maksimum bir aylık neler olabileceğinin burada baktığımız zaman arkadaşlar bir geri çekilme potansiyelimiz mevcut. Burada dikkat diyoruz. Şöyle 2 saatlik grafikte de böyle tam tüm hareketli ortalamanın altına inmiş durumdayız arkadaşlar. Burada bir tehlike durumu maalesef söz konusu, bir geri çekilme durumu oluşabilir. Evet. Bakın arkadaşlar, net bir şekilde ortalama. Bakın şurayı satış bölgesi olarak alıyoruz. Ve ana desteğin kırıldığını görüyoruz arkadaşlar. Evet. Yataydaki desteklere geliyoruz. Bakıyoruz işte 5.22'ler. Akabinde daha aşağıda 5.10'lar. Bu tıkır tıkır geriye doğru çekilecektir arkadaşlar. Burada sağlıklı yükseliş öngörümüz için artık bakınız şu bölgenin üzerine atmamız lazım arkadaşlar. Bakınız direnç seviyesi üzerine atabilir isek, şu bölge bakınız kırılabilir ise yeni tepeler, zirvelere doğru gidebiliriz. Şimdilik negatif bir durum söz konusu diyebiliriz. Buradan bir Fibonacci Efendi'yi de çizelim değerli dostlar.
Evet, Fibonacci Efendi ne der bakalım. Evet, Fibonacci değerlerimiz açısından baktığımız zaman 5.22'nin burada destek olduğunu görüyoruz. 5.22'lik destek kırıldığı takdirde daha aşağıda bakınız arkadaşlar 5.12'ye denk gelen 0.50'lik kısım karşımıza çıkmış oluyor Akbank hissesinde. Tekrar yukarı doğru bir güç kazanabilmek için 5.36'lık kısmın üzerine de atmamız gerekir. Arkadaşlar değerlerimiz burada bakın şu kısım 5.36 bizim yukarı doğru tekrar yol almamız için önemli. Sırasıyla desteklerimiz 5.22, 5.12 ve 5.01 şeklinde takip edilebilir değerli dostlar. Evet, Doğan Holding öngörümüz arkadaşlar burada yeşil çizgi 2.75'lik band. Bakalım burası destek olarak çalışabilecek mi? Burayı iyi takip edelim arkadaşlar. Bu destek eğer çalışır ise Doğan Holding'de yukarıya doğru güzel bir potansiyel. Önce 3.18, daha doğrusu 3'ten başlayalım. 3.02, 3.18, 3.66 ve 4.18 şeklinde. Tabi ileride bir sürpriz olmazsa katlama hedefimiz 5.48 arkadaşlar. Evet. Şimdilik stop loss noktamız 2.75'in altı arkadaşlar. Tabi burada dileyen arkadaşımız 2.70 bandında kullanabilir. 2.70, 2.75 bandında bir stop loss noktası konulabilir. Bu destek kırıldığı zaman satışlar biraz daha derinleşebilir arkadaşlar. Buraya aman dikkat diyoruz. Evet, geçelim. Turkcell. Evet, Turkcell arkadaşlar. Çizimleri yine kaldıralım. Maalesef bu bölgede yön anlamında arkadaşlar sıkıntı çekiyoruz. Aşağı doğru muhtemelen bir geri çekilme yaşayacağız. Bakınız 1, 2, 3, 4. bir tuzak kurarak tekrar hattın içerisine dahil olduk değerli dostlar. 20-50 kesişmesi de buradan gelirse artık buradan aşağı doğru bir geri çekilme macerası olabilir. Veyahut da zamanla arkadaşlar şu şekilde hareketler bu bölgede görebiliriz arkadaşlar. İlerleyen zaman diliminde yine teknik hedefimi ben şöyle güncelleyeyim arkadaşlar. Bakın şu bölgenin katlama hedefi olarak görürüm ortalama. Bu da arkadaşlar 19 bantlarına denk gelir. Ama bu tabi şöyle hemen oluverecek bir durum değil arkadaşlar. Şimdilik geri çekilme söz konusu. Dikkatli olalım. Yani buradan alım noktasında pek de aceleci olmayalım. Gittik gidiyoruz. Tekrar bakınız yarın hamle gelir yukarıya doğru. İki gün sonra bakmışsın tekrar çakabilirler. Dikkatli olalım arkadaşlar. Yön tayini anlamında da şöyle bakın şu bölgeyi kullanabiliriz.
Bakın şurada güzel bir destek, pardon, direnç bölgesi oluşmuş durumda. Bu bölgenin üzerine tekrar atabilir isek ortalama şöyle bakıverdiğimiz zaman işte 16.70 bantları. Bu bölgenin üzerine atabilirsek arkadaşlar yolculuğumuz tekrar yukarı doğru güç kazanabilir. Ama şimdilik bir müddet böyle bekleme modunda yer alacak gibiyiz. Şişe. Evet. Şişede arkadaşlar yine nokta atışı isabetli analiz çalışmalarını yaptık. Bakın kırmızı çizgiye dikkat edin. Dönmüş olduğumuz nokta arkadaşlar. Daha sonra yükselen kanal trendi çizdik. Aşağı doğru kırdı. Ve bu şekilde EMA 200'e kadar geldik değerli dostlar. Evet. 20.50 kesişmesi. EMA 200'den mesafe açılır ise buradan toparlayamaz isek 7.69'ların üzerinde kalıcılık sağlayamaz isek arkadaşlar bir müddet daha geri çekilme dönemini yaşayabiliriz. Yani burada ben olası bir geri çekilmede bakın şu bölgenin ilk etapta test edileceğini ve buradan bir tepki hareketinin gelebileceği düşüncesindeyim. Bakın şöyle şu bölge 7.45, 7.44 burası önemli. Yani bu tepki gelmez ise aşağı doğru bakınız 7 altına dahi bakın şu bölgeye dahi inebiliriz değerli dostlar. Evet. Geçelim. Pegasus. Kahramanımız Pegasus. Evet, Pegasus'ta örümcek ağını ördük arkadaşlar. Destek hattına yakın bir bölgedeyiz. Buradan oluşabilecek senaryoyu takip edeceğiz. Arkadaşlar buradaki senaryomuz şöyle çizelim. Bakın şu hattın üzerinde kalmak demek tekrar direnç seviyesine doğru yönelmek demek ki burada 80-81 bandına gelir. Burası da ortalama arkadaşlar. Şöyle geçmişten gelen çizgileri de baz alacağımız için yani 65.70 desteğimiz oldukça kuvvetli. Burası test edilebilir 65.70. Kırılır ise de sırasıyla arkadaşlar 65.70 altında oluşabilecek destek noktalarımız 58.50. Evet. Şimdilik bu destek noktasından bir hareket yukarı doğru gelir mi ona bakacağız. Yine hareketli ortalamanın satış ürettiğine de şahitlik ediyoruz değerli dostlar. Bu anlamda da yine dikkatli olalım. Evet. Geçelim. Yeşil. Yeşil Yatırım Holding. Şimdi yüzde kaç değer kaybetmiş arkadaşlar?
%83. Arkadaşlar %83 değer kaybettiyse bu hisseyle ilgili tabii çalışmalarınızı yapacaksınız. Zamana yayarak yol almanın artık durumuna bakacaksınız. Burada zamana yaymak ne demek arkadaşlar? Fiyatımız 2.50. %70-80 değer kaybetmiş. Yani bu tarz hisselerde kademeli bir şekilde örneğin bu bölge. Bir tık daha düştük, daha aşağıda 1.23 bakın yarı yarıya. Olası bir geri çekilmede tekrar maliyeti düşürüp, yani şunu da söylerler tabii düşen bıçak tutulmaz diye ama şimdi %70 %80 düşmüş. Bazen de cesareti toplayıp kademeli bir şekilde 5-6 aylık 1 yıllık planları yapmak gerekir diye düşünüyorum arkadaşlar. Benim planlarım bu şekilde. Yani %70-80 düşmüş bir hisse bence değerlendirilmeli değerli dostlar. Evet. Bu benim şahsi fikrim tabii ki. Almak, satmak, tutmak sizlere aittir. Ha, bir de şu husus var. Her videomda söylüyorum. Sen bu hissenin buralarda hareketli ortalama kesişmiş, ikili tepe oluşmuş. Sen bu hisseyi elinde tutuyorsan, burada satmadıysan 9 bandında ve daha aşağıda bakınız MA200 kesmiş 6.80. Bütün buralarda satmayıp gelip de artık buralarda satıyorsan sıkıntı. Yok sayacaksın. Bu aşamadan sonra parayı yok sayacaksın ki bir gün toparladığı zaman tekrar bu bölgeleri görebilsin arkadaşlar. Evet. Çizimleri şöyle kaldıralım. Grafiğimizi sıfırlayalım. Şimdi arkadaşlar şu bölgeden bakalım. Evet. Görüntümüz bu şekilde arkadaşlar. Bir alçalan takoz görüntüsü veriyor. Sabırla düşen kırılımı beklenilmeli arkadaşlar. Gideriz tekrar aşağı sallanırız. Bir şekilde şu düşenin kırılması lazım. Tepe noktasının aşılması lazım. Bu senaryo gerçekleştiği takdirde alçalan takozun yukarı doğru kırılmasıyla daha güzel noktalara gelebiliriz arkadaşlar. Ama şu bölgede daha aceleci davranmayalım. Görelim. Ya geri çekilsin, şu destek bölgesini test edip buradan bir hareket için alım yapılabilir. Teknik olarak trade edilebilir. Ya da buradan düşen kırılımı gelir ve o şekilde arkadaşlar. Evet. Işık plastiğe bakıyoruz. Şimdi burada kendine yastık yaptığı bir bölge var.
27 bandı. Şimdi bu 27 bandı altına kırmaz isek potansiyelimiz mevcuttur arkadaşlar. Bakınız. Fiyat etiketini şöyle yapıştıralım. Yani 27-20 bantlar arkadaşlar. Bu bandın aşağı doğru kırılmadığı müddetçe, bu bandın kırılmaması dahilinde yukarıya bir hareket beklentimiz olur değerli dostlar. Evet. Bakınız kaçlara kadar çıkmışız? 49'lar. Şu anda kaç? 29. 20 TL'lik bir değer kaybı. Yani şu bölgedeki gibi en azından bir trade etme fırsatı sunabilir. Birinci dip, ikinci dip, ikinci dip daha yukarıda. Arkadaşlar yani burada bir yükseliş habercisi olarak karşımıza çıkabilir. 27.34'ler aşağı doğru kırılır ise de burada olası bir ters çanak muhabbetine de gidebiliriz ki arkadaşlar burada ciddi anlamda değer kaybı, yani ortalama 16-17 bantlarına doğru geri çekilme anlamına gelebilir. Bizim şimdilik takip edeceğimiz 27.34 bandı destek. Yukarıda ise arkadaşlar bakınız 37 bantları direnç şeklinde takip edilebilir. Karel, yani döndüğümüz nokta oldukça ilginç. Birinci tepe, ikinci tepe, üçüncü tepe. Geri düştük. Yani buradan bir müddet daha geri çekilme yaşayabiliriz. Bakın olası senaryoları çizdik. Yani bu sarı bölgenin üzerine atabilirsek potansiyel devam edebilir arkadaşlar. Ama bu bölgede öncelikli olarak EMA 230.60 bandı ve daha sonra şu kırmızı ve siyah destek bölgeleri test edilebilir arkadaşlar. Onun için bu noktada birazcık dikkatli olmak gerekir. Sen tepe noktasını üçüncü kez test etmişsin. Buradan satışları yiyebilirsin. Evet, teknik olarak gün sonu kapanışımız öyle bir gelmeli ki arkadaşlar 34.60. Bu değerin üzerinde yukarı doğru güzel bir hareket gelebilir. Yine olası geri çekimlerde kullanacağımız destek hattı. Evet, şöyle koyuverdiğimiz zaman yine bu hat bizi koruyabilir arkadaşlar. Evet, dikkatli bir şekilde takip edelim. Yani olası geri çekilmede 30-31 bandına doğru bir hareketlenme olabilir. Ege Seramik'e bakalım. Yani Ege Seramik daha önce çizdik mi analizini çizdik. Bir üçgen formasyonu var simetrik. Bu simetrik üçgen formasyonunda bakınız yükselen bir takoz kama, yine yükselen üçgen formasyonu. Aşağı doğru kırılıyor, satış. Ana değerli dostlar destek kırılıyor, satış. Ve şöyle çizmişiz bakın şu bölgeye doğru hareket gelebilir diye. Tam da milimetrik dönmüş durumda. Ve bu dönüş sonrası tekrar geri çekilmeye şahit oluyoruz arkadaşlar. Bu çizgiyi uzatalım şu şekilde. Evet.
Bakalım burayı aşağı doğru kıracak mı? Bu kırılım gerçekleşir ise satışların muhtemelen daha da agresif, aşağı yönlü agresif olabilme potansiyeli olduğunu söyleyebiliriz değerli dostlar. Ortalama destek noktamızın 11.30 bantları olarak alınabileceğini söyleyebiliriz değerli dostlar. Evet. Şimdilik anlatacaklarımız bunlar. Tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın değerli dostlar. Umarım güzel bir ay artık sizlerle olur. Ama dikkat edin diyoruz. Tedbirliyiz değerli dostlar. Olası geri çekilmelerde lot sayımızda satış gerçekleştirme, hem lot sayımızın arttırması yönünde hem de maliyet düşürme yönünde fırsatlar oluşturabileceği bir dönemi yaşıyoruz. Tabii dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar. Ters köşe kalınabilir her halükarda. Ama şu anki görüntü negatif ağırlıklı değerli dostlar.